Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Kuzen Casım'la.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Görünce ben de üstüne. Ben ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Evet, ilk defa böyle şey yaşıyorum. Biz bugün nereye gidiyoruz?
Blogger, blogger.
Cumhuriyet Meydanı'na. Göstereceğim şimdi burayı da. Çok güzel burası. Efsane. Evet, dinliyoruz seni. Tarihini anlat. Burası.
Kaleiçi Old Town diye geçiyor. Surlar var. Surları şu an göremiyorsunuz ama burası kalenin içinde yapılan binalar.
Evet.
Genellikle kendini korumuş. Fakat tabii restorasyon.
Bakın aslında şunlar surların kalıntıları değil mi? Şunlar.
Evet, bunlar surlar.
Evet.
Surlar burada bitiyor. Denizde bile bitiyor kalanı.
Evet.
Bu içerisi de kalenin içinde. Restorasyon yapılmış ama onun dışında bence güzel.
Hı hı. Evet. Şöyle bakın.
Ve burayı turistleştirmişler. Antalya bu konudan çok iyi. Turistik çekiyor bura.
Turistik çekiyor bura.
Turistik çekiyor bura.
Şurası saat kulesi, burası da minare. Kesik minareydi değil mi? <laughs> Öyle bir şeydi. Şimdi bunlar restore ediliyor. Burası da kale içi. Aslında şurası eskiden kaleymiş şuralar. Sonra burası da kale içi oluyor. Bakın burası saat kulesi. Burası. Burası da cami. Şu an kale içinin içindeyiz. Sanırım burada eskiden uzun çarşı varmış. Ama şu an kapalı. Bedesten falan olabilir. Belki eskiden kullanılmış olabilir burası. Bakın gördüğünüz gibi eski evler var. Böyle Atatürk evi gibi. Burası hep böyle. Kimileri otel olarak kullanıyor. Kimileri yine burada yaşıyor ama çoğunluk restore edilmiş ve kullanılmayan alanlar burası. Ama yine de ev sahipleri var burada yani kalanlar. Şöyle gördüğünüz üzere renkli renkli binalar var. Genelde böyle kafeler, barlar, ondan sonra oteller falan var buralarda. Burası böyle kale içinin bir sokağı. Şu an bomboş ve çok güzel. Şuna bakar mısınız? Böyle dar sokakları her zaman sevmişimdir. Böyle bana hani samimiyet hissettiriyor. Çok güzel, baksanıza. Şu an kimse de yok. Huzur. Yani buraya gelip burada bir şeyler yiyip için mis. Gerçekten ben buraya bayılıyorum ya. Sultan çok güzel değil mi?
Şimdi arkadan çekeyim, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Hı.
Değil mi? Kale içi gündüz suskun puskun masum gibi durur. Geceleri de gecelere akan böyle deli dolu manyak tipler gelir. Publarda, barlarda falan takılırlar yani. Yani o yüzden kale içinde gece çok dolaşmayın. Size tavsiyemdir. Burası işte bakın kale içinin bir dar sokağı. Gördüğünüz üzere. Şu an bomboş. Çünkü burası çok ana yol gibi kullanılmıyor. Bir de hani kafeler, barlar falan yok burası. Burası bayağı sakin bir yer. Gördüğünüz üzere böyle renkli renkli kırmızı, turuncu. Bir de yapılar bayağı eski yapılar. Gördüğünüz üzere bakın. Şöyle şeyler var. Ne denir bunlara? Korumalık gibi bir şey. Bu şekilde. Benden bu kadar arkadaşlar. Şimdi de ana yol, hani ana yol kısmındayız. Hani kalabalık olan taraftayız.
Evet.
Buralarda hep kafeler, publar, ondan sonra hediyelik eşyaların satıldığı yerler var.
Evet.
Şimdi az sonra da üç kapıların olduğu yere çıkacağız.
Az sonra, reklamlardan sonra. Arkadaşlar şimdi köşeyi döneceğiz. Bakın. Köşeyi döndük. Zengin olduk. Şimdi burası üç kapılar.
Evet.
Gördüğünüz üzere 3 tane kapı. <laughs>
Çok güzel anlatıyorsun.
Burası Hadrian Door.
Fatma'ya tarihe doğru.
Hadrian kapısı burası. İki tarafta restore edildi. Şu an yeni hali bu. Böyle insanlar buraya bayağı rağbet gösteriyor. Gördüğünüz üzere bakın zaten merdivenlerin orada turistler falan var. Bu şekilde yapıtları görüyorsunuz zaten böyle kolonlardan yapılmış. Ayakta durması için yapının.
Buralar çok kayıyor.
Evet bu arada buralar bayağı kaygan. Bakın gördüğünüz gibi buralar kedilerin de rağbet gösterdiği bir yer.
<laughs> Gör.
Gördüğünüz üzere şaşı bir kedi. Şu işlemelere bakar mısınız, oymalara? Bakın çiçek desenleri var. Sarmaşık desenler var. Çok güzel ya.
Mesela şurada aslan ağzı.
Bakın gördüğünüz gibi buralarda kuşların yine rağbet gösterdiği bir yer. Kuşların tünediği yerler burası.
<laughs> O zamanki dönemde suların yani o gider sularının çıkabileceği yerler yapmışlar ve aslanın ağzından dökülüyor sular.
Hı hı. Evet. Ha evet doğru. Şuralar delik. Onları mı diyorsun?
Evet, evet.
Evet.
Ama çok gözükmüyor ki burada kamerada.
Evet çok gözüküyor.
Hadi gel.
Hani demiştik ya kale diye. Kalelerin bazı kısımları hani görünmüyor. Hani yarım yarım görünüyor. Burası aslında giriş kısmı. Bakın gördüğünüz gibi kale zaten kale şeyleri var, figürleri var. Burası aslında kalenin giriş kısmı. Adı üstünde üç kapılar, kapı girişi burası. Eskiden burası surlarla çevriliymiş yani gördüğünüz üzere. Bakalım deneyelim. Çok güzel.
Alsam bir şey olur mu?
Aa, bakayım bir. Oy.
Al.
Enfes o.
Valla.
Dene sen de. O çok güzel. Hani biz şey yedik ya. Kore tavuğu yedik ya. Kore tavuğunun neredeyse aynısı. Hı hı. Sadece bir tık yumuşak bu. Onun dışında efsane. Bu neyliydi?
Çekil.
Acı tatlı. Bakın bu da çili soslu tavuk. Böyle yanıksı bir tadı var. Of, çok güzel lan. Sultan çilekli ve kakaolu aldı. Ben de yanıksı ve kakaolu aldım. Şimdi yanıksı da basbayağı böyle yanık tadı geliyor. Ve kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Benim hoşuma gidiyor şahsen. Sultan'ın hoşuna gitmedi. <gasps>
Ya bildiğin yanık ya.
Soğuk soğuk. Çok güzel bu arada arkadaşlar. Deneyin. Antalya'da yanıksız dondurma meşhurdur. Hele Korkuteli'nde falan. 2. <laughs> Ay, hata yaptım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yes.
Hadi bakayım.
1, 2, 3. Koy al ha oha.
Hayır ama arada iki tane var. Arada alt 3 ceza.
1. Ya. <laughs> Dur.
Durdum.
<laughs> Söylesene oğlum o zaman durduysan. Harfi söyle.
He.
H. Bütün sorulara H ile cevap verilen sorular soracak Sultan. Başlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Adınız nedir?
Hülya.
Hülya Hanım, kaç yaşındasınız?
Hatırı sayılır bir yaşım var.
Çocuğunuz var mı peki?
Hala yok.
Kaç yaşındayım demiştiniz?
Hatırı sayılır bir yaşım var demiştim.
Hülya Hanım, nereden katılıyorsunuz yarışmamıza?
Hatay'dan katılıyorum ben.
Aslen nerelisiniz? Hatay mısınız?
Hataylıyım, evet.
Meslek sahibi misiniz?
Hakkari'de okudum. Hakkari Üniversitesi'nde havacılık bölümü okudum.
Ne okudunuz? Yani pilotsunuz.
Evet, havacıyım. Havacıyım, evet.
Evet mi?
Havacıyım, evet. Devam edelim.
Evet.
Havacıyım, evet.
Yani pilotsunuz.
Havacıyım, evet. <laughs> Havada uçan bir pilot.
Yani nerelerde görev yapıyorsunuz?
Havada.
<laughs> Çok genel olmadı mı bu?
<laughs>
Hangi illerde?
Havada görev yapıyorum. Havada, karada. <laughs> Hakkari, Hatay. <laughs> Havai bir de. Havai olmazsa olmaz.
Sevgiliniz, eşiniz var mı?
Hasan adında bir eşim var.
Hasan Bey kaç yaşında?
Hasan Bey 40 yaşında.
Hasan Bey 40 yaşında. Sizden bayağı yaşlı galiba.
Hasan aslında o kadar da yaşlı değil.
Siz de o zaman daha yaşlısınız. <laughs>
Arkadaşlar tabii ki de Sultan'ı ben yendim. Sultan beni yenemedi. Neyse, biz bugün günü burada bitiriyoruz. Çok yoruldum zaten. Sanırım bir 10-15 dakikalık video oldu. Biraz böyle kopuk kopuk oldu ama ilerleyen süreçlerde sokak lezzetleri, mekan tanıtımları, il ilçe tanıtımları olacak. Mesela gezdiğimiz yerleri tanıtacağım. Burası bizim köyümüz. Çok güzel. Şöyle görüyorsunuz zaten. Yani burada yaşamak çok güzel. Sadece tek eksiği ulaşımın sıkıntı olması. Onun dışında gerçekten çok güzel bir yer. Böyle bol bol yeşilliğin olacağı, sonra bol bol oksijen alabileceğiniz bir yer. Bugünlük vlogumu burada bitiriyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Beni takip edip kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.